İşte bitti. Şimdi içebilirsin.
Ah, ah, şimdi bunu içince eski çağların prensesleri gibi pürüzsüz bir cilde ve güzelliğe mi kavuşacağım? Ay çabuk söyle.
Bu formül eski Mısır'a ait. Kleopatra formülü. Harika görüneceksin.
Ay, ay çok heyecanlıyım. Ay içiyorum.
Ama bu imkansız. Nerede yanlışlık yaptım acaba?
Ne oldu söylesene, bir terslik mi var?
Neden böyle oldu anlamadım.
Ah.
Beni affet.
Hayır! Hayır! Olamaz! Bunu bana nasıl yaparsın? Ha? Çabuk bir şeyler yap. Beni eski halime getir. Ah olamaz. Ne hale geldim inanamıyorum. Ah.
Bir dakika merak etme.
Ah.
Ben neler olduğuna bakıp şimdi halledeceğim.
Beni bu halde kimsenin görmesine dayanamam. Çabuk ol. Hadi çabuk.
Bu da ne?
Ah.
Bu kağıdı bulduğunuzda belli ki Kulina bana bir şeyler yapmış demektir.
Ah.
Ben de kendimi garantiye almak için o çok bilmiş ampul kafanın Kulina için hazırladığı formülde kendime göre küçük bir değişiklik yaptım.
Ah. Ah.
Ne haber Kulina? Kendini nasıl hissediyorsun?
Ah Şoker, seni bir elime geçirirsem.
Gördüğün gibi senin eski haline dönmen bana bağlı Kulina. O yüzden bana her ne yaptıysan bir an önce eski halime getir. Ya da sonuçlarına katlan. Ha? Bu görüntü kendini 5 saniye içinde yok edecektir.
Ah.
Dendirinen, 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 den den.
Şoker, Şoker, Şoker.
İtiraf etmeliyim ki bu Şoker çok zeki bir amoş.
Seni de kendime köle yapmadan önce kapa çeneni. Hani gözünüzü bir an bile Şoker'in üzerinden ayırmayacaktınız, ne oldu? Yine yapmış yapacağını.
5 dakikalığına kurşun askere emanet edip oyun oynamaya gitmiştim.
Aferin, iyi halt etmişsin.
Bir ara uyku çok bastırdı ama sadece bir gözümü dinlendirdim o kadar.
Ben sana tek gözünü aç demedim. Gözünü dört açacaksın dedim.
Ay.
Anlaşıldı, sen uyurken yapmış. Şimdi ne olacak bakalım, çok bilmiş.
Şoker'e ihtiyacımız var. Kendimiz düzeltmeye çalışırsak daha kötü olabilir.
Bundan daha kötüsü olamaz. Of, gidip getireceğim onu. Ay yüzüm çok mu kötü, bakın bakalım.
Ay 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 ay. Ay.
Hiçbir kadın bunu hak edemez. Cani Şoker, ruhsuz, kalpsiz, kara vicdanlı.
Ne oldu Kulina?
Sorma, bu Şoker alçağı yine yaptı yapacağını.
Ne yaptı?
Ah.
Olamaz.
Onu cezalandıracağımı tahmin edip önceden bana korkunç bir oyun hazırlamış. Hemen onu bulmam lazım.
Dışarıda, kapının önünde.
Ah.
Hey.
Şoker, hadi neredesin? Şoker! Ah Şoker!
Yok mu?
Ah, yok.
Şoker! Şoker!
Ay nerede bu? Aklı da başında değil. Ya kaybolduysa ben ne yaparım sonra? Hep bu halde mi yaşayacağım? Ay ben böyle yaşayamam.
Tamam tamam. Şoker, sana emrediyorum. Sahibin seni çağırıyor. Buraya gel.
Bana ne? Ben size küstüm sahip. Siz beni dışarı attınız.
Bak emrediyorum. Buraya gel. Bana hizmet etmene izin vereceğim, söz. <laughs> Geldi.
Gerçekten mi?
Evet evet.
Ah, dile benden ne dilersen. Heh. Ne olur.
Kulina ile oyuncaklar dünyasına gitmeni emrediyorum.
Ama ben sensiz hiçbir yere gitmem.
Sana emrediyorum diyorum. Yoksa bana itaat etmiyor musun?
Ha, hiç öyle şey olur mu sahip? Madem sen istiyorsun. Heh.
Gel gel.
Gel buraya başımın belası. Gel gel gel.